Zaman zaman televizyonlarda balinaların toplu olarak intihar ettiği haberi karşımıza çıkar. Bir kıyıya vurmuş balina cesetleri gösterilir ve intiharın sebebinin araştırıldığı söylenir. İntiharın insani bir eylem olduğu düşünülürse acaba balinalar neden intihar ederler? Balinalar yönlerini ekolasyon denilen yöntemlerle bulurlar. Okyanusta yüzerken kafalarının ön kısmından elektromanyetik dalgalar gönderirler ve bu dalgalar karşıdaki cisme çarpıp geri dönünce balinalar öndeki cismin ne olduğunu anlayabilir. Bu yöntem özellikle bulanık sularda çok işe yarar. Bunun yanında balinalar göç ederken de bu yöntemden yararlanırlar. Ancak zaman zaman dünyanın manyetik alanının değişmesi ya da balinanın ekolasyon sisteminin hastalık sonucu bozulması nedeniyle yönlerini tayin etmekte zorluk yaşamaya başlarlar. Bunun doğal bir sonucu olarak da balinalar karaya vurar. Yani aslında ortada intihar diye bir durum söz konusu değildir.